Arkadaşlar merhabalar. Bugün Avian Network üzerinde hem madencilik yapacağız hem de bu madencilikteki kazançlarımızı işte nereye çekebiliriz, ne yapabiliriz bunlardan bahsedeceğim. Avian Network aslında hani yine bir peer to peer olarak belirtilen bir elektronik sistem ve transfer aslında sistemlerinden bir tanesi. Fork yani çatallanma geçmişi benim özellikle dikkatimi çekti bu projede. Ravencoin, Ravencoin Classic'ten sonra Ravencoin Lite ve Avian Network arkadaşlar. Blok ödülü şu an için 2500 adet, blok süresi her 30 saniyede bir. GPU algoritması X16RT, CPU algoritması MinotaurX diye belirtilen, işte zorluk seviyesi ve toplam arzı 21 milyar olan, ön satışı falan olmadığı, kendi ağı olan bir proje arkadaşlar AVN Network. Benim de ilgimi çekti. Doğal olarak ilgimi çeken sistemleri ben özellikle biliyorsunuz sizlere anlatmaya çalışıyorum. Tabii ki bunun madenciliğini bugün hem size anlatacağım hem değineceğim. Ama bu demek değil ki arkadaşlar gidin AVN Network'ü için işte cihaz alın, ekran kartı alın, madencilik yapın değil. Benim hoşuma giden sistemleri 3 yıldan bu yana anlattığım gibi yine bugün bu projeyi de sizlere anlatacağım. İçine sinen olursa tabii ki madenciliğini yapabilir. Aynı şekilde bilgisayar üzerinden de bunun madenciliğini yapabiliyorsunuz. Bugün bilgisayar üzerinden hani basit olan kısmı anlatmaya çalışacağım. Raven Coin ile alakalı aslında proje diyebiliriz kısacası. Devamını ve faz çalışmalarını buradan detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Twitter, Telegram kanalları da vardır arkadaşlar. Bilginiz olsun. TradeOgre ve Exbitron borsalarında listeli. Aynı şekilde takas ekranı da, takası da mevcut bu borsalarda. İlerleyen dönemlerde başka borsalarda olur. Bunları göreceğiz. Wallet kısmına geldiğinizde öncelikle kendiniz bir cüzdan oluşturabiliyorsunuz bu platform üzerinde. Burada görmüş olduğunuz üzere Windows cüzdanı ya da Download AVN God Pack uygulamasını indirerek buradan hem cüzdan hem de madencilik yapabilirsiniz. Bugün bunlara da değineceğim arkadaşlar. Start Mining kısmına girdiğinizde de burada Nvidia, AMD ve CPU madenciliğini yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde AVN God Pack kısmını eğer indirirseniz bu da yaklaşık 500 MB'lık bir şey. Hem cüzdan hem de madenciliği oradan yapabiliyorsunuz. Ben bu eklenti üzerinden sizlere anlatacağım. Onun dışında tabii ki Nvidia'nın Trex'ini kullanan varsa, Trex madenciliği yapan varsa bunun üzerinde nasıl yapması gerektiğini anlatıyor burada. Zaten görmüş olduğunuz üzere şu zip dosyasını indirmeniz yetiyor bunun madenciliğini yapmanız için. Ama ben şurada AVN Got Pack kısmındaki dosya üzerinden sizlere bugün bunun madenciliğini anlatacağım. Şimdi öncelikle tabii ki AVN Network'ün listeli olduğu borsa Exbitron adında bir borsa. Bakın şurada da AVN'nin zaten dolar paritesini görebiliyorsunuz. Şöyle açalım hatta. Hacim nasılmış? Hacim makas aralığının biraz olduğunu gözlemleyebiliriz. Ama görmüş olduğunuz üzere 0.002 dolardan bir adedi satılıyor. Alım ve satım ekranı görmüş olduğunuz üzere mevcut. Aralık ayının başında girdi bu borsaya da. Şu an blok ödülleri de gayet iyi olduğu için aslında buna birazcık da değinme ihtiyacı hissettim. Bilemeyiz. İlerleyen dönemlerde başka borsalarda ya da iyi bir noktaya gelirse tabii ki çok güzel bir bize geri dönüşü olabilir. Ama olmadığı da hani genellikle CPU madencilik projelerinde çok böyle ciddi bir hareket geldiğini de şu dönem içerisinde göremiyoruz. Malum hani DEX üzerine, farmingler üzerine yoğunlaştığı için, Metaverse projelerine ya da işte oyun tokenlerine dönüştüğü için birazcık bu sektör madencilik yapılan projelerin bayağı bir geride kaldığını gözlemliyoruz. İlerleyen dönemlerde bunu yine göreceğiz, gözlemleyeceğiz. Buraya aynı şekilde çıkış yapabiliyorsunuz. Ben örnek için şöyle balans kısmına geleyim. Bakın AVN'mi belli bir miktarını şurada görmüş olduğunuz üzere deneme amaçlı buradaki cüzdan adresime çıkışımı yapmıştım. Ve AVN'nin de Litecoin'le, Raven'le, Doge'la, Bitcoin'le ve USD Tether'la tabii ki takasının bu borsa üzerinde olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Çok kısa süre zarfı boyunca 0.05 gibi bir rakam yaklaşık bir 10 dakika falan açıktı ve tak diye gönderildi. Bunu da buradan gözlemleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi madencilik kısmı için wallet kısmına tıkladığımda burada belirtildiği üzere Download AVN Got Pack kısmını indirdim ben. Şöyle tıkladığımızda mega.nz'nin 500 megabaytlık hatta 600 megabaytlık joinminers.com üzerine oluşturulmuş, nasıl söylenir, ziplenmiş bir dosyası var. Bu dosyayı şöyle bir hep beraber açalım. Dosyanın içerisinde görmüş olduğunuz üzere şöyle bir şey var. Ben Kaspersky virüs programını kullanıyorum arkadaşlar. Hani bu tarz madencilik programlarında hangisini indirirseniz indirin virüs algılıyor. Tabii ki hem madencilik yaparken doğal olarak ekran kartı ya da bilgisayar ömrünüzü illaki yer. Çünkü hani hiçbir işlem yapmadan, yani cloud madencilik, bulut madenciliği yapmıyor. Bilgisayarınızın gücünden size madencilik kazımı gerçekleştiğinden dolayı doğal olarak bilgisayarınızın ömrünü de yer bu tip madencilik sistemleri. Onun için yani ben özellikle böyle çok kullanmadığım ama gücüne de inandığım, güvendiğim bilgisayarımı üzerinden bu tarz madencilikleri ara ara yapıyorum. 3-4 tane kazım yapmış olduğum GPU madencilik projesi var. Küçük küçük birikiyor ya da işte cüzdanda tutuyorum. Çünkü yarın bir gün ne olacağını bilemeyiz bu piyasada diye. Virüs programı işte dediğim gibi Kaspersky'den ben uygulamaları indirirken tabii ki kontrol ediyorum ama yani virüs olarak algılıyor. Bunda altını çizmekte fayda var. Onun dışında hani zararlı mıdır değil midir? Zaten zararlı olsa hiçbir şekilde uygulamayı ya da dosyaları açmama izin vermez. Ama madencilik dosyalarının bu tip virüs programları üzerinde engellendiğini görüyorum, gözlemliyorum. Bununla ilgili daha iyi, daha net bilgisi olan tabii ki arkadaşlarımız yorumlar kısmına da yazabilir. Ama ben bununla ilgili bir problem yaşadığımı görmedim yani bu zamana kadar. Ama dediğim gibi bu tip programların, bu tip dosyaların virüs olarak algılandığını söylemekte fayda var. Yani bu hangi Ethereum madenciliğinde yapsanız indirmiş olduğunuz dosyalarda aynı şekilde bunun hatasını veriyor. Bunu belirtmekte fayda var. Şimdi Wallet kısmına tıkladığımda burada Mac, Linux ve Windows'un ziplenmiş dosyaları var. Burada Windows'unkini açtığımda zaten otomatik olarak şunu veriyor bana. Bu ziplenmiş dosyayı şöyle açtığımda şu şekilde görmüş olduğunuz üzere Avian'ın bana bir uygulamasını açıyor. Avian Core. Şöyle Avian'ı açtığımızda bu şekilde bir ekran geliyor. Bunda da aynı şekilde tabii ki virüs olarak algılıyor bilgisayar. Bu tip dediğim gibi cüzdanların hepsinde madencilik cihazları gibi cüzdanlarda da virüs algılaması gerçekleşiyor. Onun için hani neme lazım deyip ben bu madencilik yapmış olduğum hani cihazımı normal kişisel bilgisayarımda yapmıyorum. Onun yerine az kullandığım bilgisayar üzerinden bunun madenciliğini gerçekleştiriyorum. Çünkü başka bir şansım yok.
Bunun bilgisini vereyim. Şimdi al kısmına tıkladığımda burada bir etiket oluşturabilirsiniz. Mesela ben şuraya mining yazdım ve bir tane işte bana Avian'la ilgili bir cüzdan oluşturdu. Ve bu cüzdan adresini de ben madencilik yapacağım dosyanın içerisine ekleyeceğim. Otomatik olarak madenciliğimi bu şekilde başlatacağım. Buradan görmüş olduğunuz üzere bir cüzdan oluşturdum ve şu zamana kadar yaklaşık 7.9'da AVN biriktirmişim. Bu da iyi. Bunu da hem çıkışını da birazdan yaparız. Hatta şimdi göstereyim. Bu kazanmış olduğumuz AVN'yi şöyle gelelim. Mesela şu neydi? Exbitron borsasında 0.05 balansımın olduğu şu borsaya gönderim sağlayalım hemen. Şöyle gönder diyelim. Şöyle yapıştır diyelim. Tutar. Kaç tane vardı? 7 tane vardı. Ücreti tutardan düşmesin. Tamam mı? İşlem ücretini şurada görebilirsiniz. Gönder diyorum. Bakın diyor işlem ücreti şu kadar diye. Evet. Gönderim işlemini şurada görmüş olduğunuz üzere tamamladım. Bu şekilde gönderimini yapabiliyorsunuz. Tamam mı? Bakın bakiyem de 0.9'a düştü. Tabii bu süre zarfı boyunca bakın madencilikten gelen rakamları burada görebiliyorsunuz. Yaklaşık mesela saat 9'dan itibaren 2 dakika, 6 dakika sonra, işte 4 dakika sonra 0.1 gibi sürekli AVN ödülleri, madencilik ödülleri gelmiş. 0.3 mesela gelmiş bazı şeyde saat mesela 5 gibi. Böyle böyle madencilik geliyor. Onun dışında tabii iki cihazdan olduğu için bu kadar fazla gelmesinin nedeni o olabilir. Onu da belirteyim. Madencilik kısmı için yine dediğim gibi bu indirmiş olduğunuz dosya üzerinde dediğim gibi cüzdanı buradan oluşturabilirsiniz ya da borsadaki o cüzdana da gönderebilirsiniz. Ama ben normal kişisel bir cüzdan oluşturup buraya göndermeyi tavsiye ediyorum. Bilginiz olsun. Burada arkadaşlar Pre ile başlayan Miners ile biten dosyayı açtığımda AMD, CPU ve Nvidia'nın burada görmüş olduğunuz üzere dosyaları var. AMD ile ilgili burada Windows'un versiyonları, işte WildGrig mesela algoritması, Team Read Miner'la mesela yapabileceğiniz madencilik klasörlerine burada ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde CPU ile ilgili yine Windows'un CPU Miner, CPU Miner OPT olarak belirtilen dosyalarına ulaşabilirsiniz. CPU için arkadaşlar ben buradaki madenciliği yapıyorum. Benim buradaki kazançlarım buradan bu şekilde geliyor. EU olan yani Europe olan arkadaşlar bu BAT dosyasını açacağız. Bunu açabilmeniz için tabii ki herhangi bir not defteri üzerinde sağ tıklayıp birlikte aç ve not defteriyle açabilirsiniz. Aynı şekilde not defterinizde şu şekilde bırakıp, tamam mı? Bu şekilde şuradaki BAT dosyasının içini değiştirebilirsiniz.
Burada yapmanız gereken tek işlem şuradaki cüzdan adresini ya borsadaki bu cüzdan adresinizi ya da indirmiş olduğunuz Avian Network'ün burada oluşturmuş olduğunuz cüzdan adresini yazmanız yeterli. Sadece şu kısmını, RC ile başlayan kısmını buraya eklemeniz yetiyor. Bakın RC ile başlayan C1 ile biteni mesela ben buraya eklemişim. RC ile başlayan C1 ile biteni. Ondan sonra kaydettikten sonra zaten benim madencilik işlemim şöyle iki kere bastığınızda uygulamaya otomatik olarak başlayacak arkadaşlar. Bakın zaten şurada benim RC ile başlayan cüzdan adresim sadece gözüküyor görmüş olduğunuz üzere. Ve burada her blok başına mesela 310.204. blok, 310.205. blok ve CPU hash değerleri burada madenciliğin başladığını gözlemleyebiliyoruz. Buradaki madencilik devam ettiği sürece, yani bilgisayarınız aktif olduğu süre zarfı boyunca cüzdanınıza, tanımlamış olduğunuz cüzdan adresinize ödüller yansıdıkça gönderiliyor ve haliyle de bunun madenciliğini bu şekilde yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Dediğim gibi ben bunu Download AVN Got Pack üzerinden size anlatıyorum. Siz de eğer bunu madenciliğini yapmayı düşünüyorsanız bu dosyayı indirirseniz hem cüzdan hem de madencilik yapacağınız kısımlara ulaşabilirsiniz. Şöyle şeye bakalım hemen. Bakalım gelmiş mi Exbitron'a. Evet, bakın görmüş olduğunuz üzere Exbitron'a 7 tane AVN'yi gördüğünüz üzere mesela gönderdim buraya. 25 onaydan geçtikten sonra otomatik olarak buradaki Exbitron borsasındaki hesabıma yansımış olacak. Ondan sonra da tabii ki alırım, satarım, tutarım. Hani bu bana kalmış bir şey. Gidin alın. İleride çok iyi değerlenecek diye anlatmıyorum bunu. Tekrardan altını özellikle çizeyim. Benim Raven Coin'i ben severim. Sevdiğim bir projedir. Ve bunun alt coinlerini özellikle böyle radarıma alırım. Geleceği olur olmaz bu tamamıyla hani hem proje hem de yatırımcısıyla büyür, gelişir. Ama benim hoşuma giden bir proje olduğu için sizlere tekrardan söylüyorum. Anlatma ihtiyacı hissettim. Bu şekilde madenciliğini yapabiliyoruz. İki tane de dediğim gibi borsada listeli. Şu an tabii ki genellikle hani madencilik, CPU madenciliği olan bir Trade Ogre borsasında ve Exbitron borsalarında, iki borsada da listeli. Zaten hani bilmiyorum, şeyine baktığınızda, şöyle web sayfasına baktığınızda öyle çok afilli mafilli kaliteli bir şey beklemeyin. CPU madencilik genellikle web sayfaları böyle basit olur. Ama kendi ağı ve madenciliğinin yapıldığını gözlemlemek önemli. 2021'de hard fork sonrasında oluştuğunu, Birinci fazı tamamladığını, ikinci fazı tamamladığını, üçüncü fazlarında tamamladığını ve dördüncü fazda cüzdan işlemlerinin gerçekleştiğini, MinotaurX CPU algoritmasına geçiş yapıldığını falan filan, hani bunların hepsini anlatıyor aslında sizlere. Aralık ayındaki 5. fazında daha yeni olarak başladığını ve mainnet'inde yeni gerçekleştiğini şurada tik işaretinde görebilirsiniz. İlerleyen dönemlerde bakın yeni borsa arayışları içerisine gireceğini falan bahsediyor. 6. fazı da yani şu an için 5 fazı, 4 fazı dolu dolu gerçekleştirmişler. 5 ve 6. fazı da ilerliyorlar. Umarım güzel bir noktaya gelir. Daha tabii ki detaylı incelemek isterseniz aşağıda linklerini paylaşıyor olacağım. Açıklamalar kısmında gözlemleyebilirsiniz. Boşta bir cihazınız varsa, boşta çalışıyorsa bu tip madencilikleri istiyorsanız tabii ki gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ara ara bu tip madencilikleri sizlere anlatmaya çalışıyorum. Bundan önce Mikro Bitcoin'i anlatmıştık. Keva'yı anlatmıştık. Pyra diye bir mesela vardı. O iyi bir değerlenmişti. Hatta Keva da bir ara iyi bir noktaya geldi. Sonradan tekrardan aşağı düştü. Hatta Hotbit borsasında da listeliydi. Hala da listeli. Ara ara bu tip projeleri anlatmaya çalışıyorum. Buna ilgilenen arkadaşlar bu bir başlangıç aşamasıdır. Onun devamında kendilerini geliştirip gerçekten Ethereum madenciliği yapan, daha da üst seviyeye kendilerini çıkartan arkadaşlara bir ön hazırlık oluyor bu. Doğal olarak bunları da Biricoinmidedi kanalında elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü bu tip projelere de ilgisi olan arkadaşları görüyorum. Bu proje onlarda farklı bir noktaya mesela yol açıyor. Başka kripto paraların madenciliğine giriyorlar. Bu bir dediğim gibi başlangıç olduğu için o da onları bu şekilde hani daha farklı noktalara yönlendirebiliyor. Bunun avantajlarını ben bu yıllar içerisinde gördüm, gözlemledim. Şimdi çok çok farklı ve üst düzey madencilik yapan arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi görüyorum, gözlemliyorum. Çok da mutlu oluyorum bu tip şeyleri duyunca. Bu da bunlardan bir tanesiydi. Umarım iyi bir noktaya gelir Avian. Ben ara ara dediğim gibi boşta bilgisayarım olduğu süre zarfı boyunca bunun madenciliğini küçük küçük yapacağım. Dileyen yapar. Zaten hani dediğim gibi projeden ya da hani değerlenip değerlenmeyeceğinden hiçbir projede olduğu gibi bunda da aynı şekilde bahsetmiyorum. Böyle bir gayem, derdim ya da bir amacım yok. Bunu da belirtmekte fayda var.
Kısacası Avian Network bu şekilde hem madenciliği yapılıyor hem de borsada istediğiniz gibi satabiliyorsunuz. Şöyle tekrardan history kısmına tıklayalım. Yansımış mı bakalım. Tamam, o blok onayı vardı. Hala blok onayında. Yansıdığında mesela balans kısmında burada Avian'ım zaten 7.05 olarak gözükecek. Bunu ben istersem giderim burada Avian'ı işte mesela kaç tane, 7 tane mesela şu alıcısından eğer 7 tanesini satarsam 0.01 dolar gibi bir değerden satabiliyorum. Görmüş olduğunuz üzere alıcısı da var, satıcısı da var. Hani tabii ki alın satın diye hemen demiyorum. Bu tip projelerde uzun vade tutmak gerekiyor. Ya da eğer bir borsa kullanıyorsanız çok çok üst değerlerden böyle satış emri verirseniz ilerleyen dönemlerde hani unuttuğunuzda bu proje fırladığında o değerden bir bakmışsınız satılmış olabilir. Bakın şurada mesela örneği var. 0.01'lere kadar mesela çıkmış. Gördünüz mü? Gibi yani yapabiliyorsanız bunu da yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Farklı bir projedir, yeni bir projedir. Raven üzerine inşa edilmiş projelerden bir tanesidir. Dikkatini çeken, ilgisini çeken arkadaşlar tabii ki bu ve bunun gibi projeleri benim dikkat ettiğim gibi onlar da dikkat edebilir. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.